Aşk hayatında sence şu an en büyük eksik ne var? Gel yorumlarda anlat bakalım. Çünkü herkesin hikayesi bambaşka ama bazı ortak noktalarımız var biliyorum. Ve eğer aşk rehberin olmamı ister misin? Hemen abone olmayı unutma. Çünkü Kova burçlarının aşk yolculuğu asla tek düze değil. Bazen çok hareketli, bazen de tam tersi, derin bir sessizlik var. Şimdi biraz içimizi dökelim bakalım. Bu Venüs ve Ay'ın gökyüzünde Kova için ne fısıldadığına hep birlikte bakalım. Venüs'ün konumu şu aralar aşkı biraz sürprizli ve heyecanlı kılıyor. Yani önüne bir fırsat çıkarsa şaşırma diyorum. Özellikle de eski ilişkilerden gelen etkiler üstüne ağırlığını koymuşken. Kimi zaman geçmişin gölgesi yeni aşkların yolunda bir engel gibi çıkabiliyor karşına. Belki hala düşünmeden edemediğin o kişi, belki de ondan öğrendiğin bir şey bugün yeni bir başlangıçta işine yarayacak. Unutma, herkes geçmişinden bir miras taşır ve bu mirası anlamak yeni ilişkilerde daha sağlıklı adımlar atmana yardımcı olur. Aşk hayatında bir dönemeçten geçtiğini hissediyorsan kendine şunu sorabilirsin. Yeni biriyle tanışmaya hazır mıyım yoksa biraz daha kendime vakit mi ayırmalıyım? Kova burcu olarak özgürlüğüne düşkünsün ve bu özgürlük alanı senin ilişkilerinde en önemli kriter oluyor. Karşındaki insan bunu anlayabiliyorsa işler yolunda gider ama anlamıyorsa işte orada içsel bir çatışma başlıyor. Neyse ki Venüs'ün Kova üzerindeki yumuşatıcı etkisi seni ilişkilerde daha paylaşımcı ve açık yapıyor. Ama ay açıları duygusallığını zaman zaman yükseltebilir ve eski defterleri açmana sebep olabilir. Şunu unutma, ayın hareketleri iç dünyana dokunduruyor ve bazen gereksiz endişelerle dolmana neden oluyor. Yapman gerekense geçmişte yaşananlara takılmadan ileriye bakmak olacak. Bu dönemde yeni bir ilişkiye başlamak için uygun bir zemin oluşuyor. Özellikle de sosyal çevrende yeni insanlarla tanışmak için cesaretli olmanı tavsiye ediyorum. Şimdi soruyorum, aşk hayatında şu an hangi aşamadasın? Yorumlarda paylaş ki birlikte dertleşelim, belki birbirimize yol gösteririz. Eğer hayatında biri varsa ve ilişkinizin başlarındaysanız flört dönemi için sana birkaç ipucu verebilirim. Birincisi, iletişim tarzın o kadar önemli ki bazen esprili yaklaşımın karşındakini büyüleyebilir. Kimi zaman da bağımsız duruşun insanların kafasını karıştırıyor olabilir. Burada denge çok önemli. Kova burçları için bir ilişkiye başlarken karşısındaki kişinin entelektüel yanına da bakmak gerekiyor. Çünkü zihinsel uyum seni çok etkiliyor. Sohbet etmekten keyif aldığın biriyle uzun süre vakit geçirmek sana iyi gelecek. Geçmişten aldığın dersleri yeni başlangıç fırsatlarında uygulamaktan çekinme.
Eğer bir ilişkin varsa ve bir süredir devam ediyorsa bu dönemde iletişim yine anahtar rolünde olacak. Ayın bazı günlerinde duyguların yoğunlaştığı zamanlarda içini dökmek isteyebilirsin. Karşındaki kişiye duygularını ifade etmekten korkma. Çünkü bazen kendini anlatmak, karşındakinin seni olduğu gibi kabul etmesine zemin hazırlıyor. Kendi deneyimimden de biliyorum. Kimi zaman duygularımı gizlediğimde yanlış anlaşılıyorum ama içtenlikle konuştuğumda ilişkilerim daha gerçekçi bir hal alıyor. Özellikle Kova burçlarının duygu paylaşımı bazen kolay olmuyor ama çaba gösterdiğinde bunun karşılığını samimi ilişkilerle alıyorsun. Sence bu önerilerin hangisi sana daha yakın geldi? Yorumlarda paylaş olur mu? Çünkü herkesin ilişki dinamiği farklı ama bazı ortak noktalarımız var. Eğer ilişkinizde zaman zaman anlaşmazlıklar çıkıyorsa bunu büyütmek yerine açık iletişimle çözmeye çalış. Unutma, Kova burcu tartışmalardan kaçmak yerine yapıcı bir dil kullanarak sorunlara yaklaşmalı. Eğer karşındaki kişi de bu dili kullanıyorsa ilişkiniz güçlenir. Flört döneminde ise karşı tarafa fazla ipucu vermeden biraz gizemli kalabilirsin. Bu da ilgiyi sıcak tutar. Fakat tamamen mesafeli kalmak yanlış anlaşılmana sebep olabilir. İç dünyanı dozunda açarsan samimiyet ve çekicilik arasında şahane bir denge yakalamış olursun. Aklına takılan başka bir soru varsa aşağıya yaz, mutlaka yanıtlayacağım ve yarın para yorumunu paylaşacağım, beklemede kal. Şimdi yeni ilişkilere adım atmak için en şanslı olduğun dönemlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Venüs seni parlatıyor. Özellikle sosyal ortamlarında yıldızın parlamaya açık. Bu dönemde yeni tanışmalar hızlı gelişebilir ya da önceden tanıdığın biriyle tekrar yolların kesişebilir. Her iki durumda da aceleci davranma diyorum. Kova burçları için aşkı aceleye getirmek pek uygun değil. Çünkü önce bir arkadaşlık kurmak seni daha da güvende hissettirecek. Yeni bir ilişkiye başlarken geçmişin izlerini taşıyorsan bunu en baştan karşındakiyle paylaşmak zorunda değilsin ama kendinle barışık olman gerekiyor. Kendi duygularını anlamadan bir başkasına açılmak ilişkide yanlış anlaşılmalara yol açabilir. O yüzden önce kendi duygularını netleştirmeni öneriyorum. Ayın açılarına dikkat et çünkü bazı günlerde daha hassas olacaksın ve duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirsin. Bugünlerde kendini yalnız hissedersen sevdiklerinle konuşmak sana iyi gelecek. Aşk hayatında en çok hangi konuda zorlandığını paylaşmak ister misin? Çünkü bu platformda birbirimize destek olabiliriz. Eğer uzun süredir bir ilişkin varsa ve aradaki heyecan kaybolduysa birlikte yeni aktiviteler yapmak ikinize de iyi gelebilir. Kova burçları için monotonluk ilişkilere zarar verir. Çünkü sürekli yenilik ve özgürlük ihtiyacı var. Partnerinle birlikte ortak ilgi alanları bulmak, yeni kurslara yazılmak ya da farklı yerlere gitmek ilişkinizi tazeler. Benim de geçmişte sıkıldığım dönemlerde partnerimle yeni planlar yapmak ilişkimize başka bir boyut katmıştı. Değişiklikten korkma, sevgini monotonluğa kurban etme.
Eğer ilişkinin başındaysan ilk buluşmalarda fazla ciddi olmamaya özen göster. Kova burçlarının mizah anlayışı çok güçlü ve bu senin en büyük avantajın. Karşındakinin de bu yanını ortaya çıkarabilmek için esprili konuşmalar yapabilirsin. Flört döneminde ise karşı tarafı olduğu gibi kabul etmek ve farklılıklara saygı duymak önemli. Çünkü Kova burcu farklılıklardan beslenir. Eğer birlikte farklı şeyler denemekten hoşlanıyorsanız bu ilişki için çok olumlu bir işaret. Duygularında net ol ama bunu aceleyle gösterme. Bırak karşı taraf da seni merak etsin. Şimdi sana soruyorum, sana en faydalı gelen tavsiye hangisi oldu? Aşağıda benimle paylaş ki birlikte büyüyelim. İletişimle ilgili şunu eklemeden geçemeyeceğim. Kova burcu olarak bazen olayları çok mantık süzgecinden geçiriyorsun. Her şeyi analiz etmek güzel ama bazen de akışına bırakmak gerekiyor. Özellikle Ay ve Venüs açıları yoğunken fazla düşünmek seni yorabilir. İçindeki sesi dinle ve hissettiğin gibi davran. Kimi zaman küçük jestler ve sürprizler ilişkinin havasını değiştirir. Bir de şu var, yeni başlangıç fırsatlarını kaçırmamak için sosyal olmaktan çekinme. Arkadaşlarının davet ettiği bir etkinliğe gitmek ya da yeni bir ortama katılmak sana taze bir nefes aldıracaktır. Unutma, bazen hiç beklemediğin bir anda hayatına giren biri ruhunu aydınlatabilir. Eğer bir ilişkin yoksa ve yalnızlıktan şikayetçiysen bu dönemde kendi hobilerine ağırlık ver. Sosyal çevrende aktif olduğunda Venüs sana yeni kapılar açacak. Kova burçlarının biraz mesafeli duruşu bazen karşı tarafı çekingen yapabiliyor. O yüzden arada bir adım atmakta fayda var. Aşk hayatında yaşadığın ilginç bir anı varsa bizimle paylaşmayı unutma. Çünkü paylaştıkça çoğalıyoruz. İlişkilerde şanslı dönemler Venüs'ün hareketleriyle birlikte artış gösteriyor. Özellikle önümüzdeki haftalarda duygusal anlamda daha açık ve cesur olacaksın. Bu dönem birine açılmak, sevgini ifade etmek ya da bir adım atmak için çok uygun. Eğer ilişkindeki sorunları çözmek istiyorsan ayın sakin olduğu günleri seç ve derin bir konuşma yap. Kova burcu olarak olayları büyütmeden çözmek senin doğanda var. Bunu kullan ve ilişkinin iplerini gereksiz yere germekten kaçın. Şu anki ilişki durumunu anlatmak ister misin? Çünkü bazen daha önce konuşmadığın biri de seninle benzer şeyler yaşamış olabiliyor. Şunu unutma, aşkta risk almak her zaman kolay değildir. Ama kova burçları için yeniliklerin kapısını aralamak hayata başka bir tat katar. Eğer birinden hoşlanıyorsan ve bunu belli etmek zor geliyorsa, küçük işaretler bırakmakla başlayabilirsin. Ortak bir konu açmak, birlikte vakit geçirmek ya da ufak bir sürpriz yapmak aranızdaki bağı güçlendirecek. Flört zamanında fazla sorgulamak yerine biraz daha rahat davranmak ikinize de iyi gelecek. Eğer hayatında ciddi bir ilişki varsa bu dönemde ilişkinin temellerini sağlamlaştırmak için güzel bir fırsatın var. Birlikte gelecek planları yapmak, hayallerinizi paylaşmak ve birbirinizi daha yakından tanımak ilişkinizi güçlendirir.
Kova burçlarının ilişkilerinde özgürlük alanı çok önemli. Karşılıklı olarak birbirinize alan tanımak, ilişkinizin uzun vadede sağlıklı yürümesine yardımcı olur. Ben de bu konuda geçmişte bazen fazla sahiplenici davranıp hata yaptığımı fark ettim. Ama daha sonra öğrendim ki partnerime alan tanıdıkça aramızdaki bağ daha da güçlendi. Sence aşk hayatında bu dönemde en çok neye ihtiyacın var? Aşağıda yazarsan çok sevinirim. Yarın para yorumunu paylaşacağım, sakın kaçırma. Çünkü aşk ve para enerjisi bazen birbirini tetikliyor. Son olarak şunu da ekleyeyim, her ilişkinin kendine özgü bir ritmi var ve Kova burcu olarak senin ritmin biraz farklı olabilir. Bunu kabullenmek ve karşındakine de anlatmak önemli. Aşk hayatında cesur ol, duygularını ifade etmekten çekinme ve kendine güvendiğinde göreceksin ki hayat karşına bambaşka insanlar çıkaracak. Sana en güzel aşk hikayesini yaşamanı diliyorum. Şimdi sıra sende. Aşk yolculuğunda hangi adımda olduğunu paylaş ki yolda birbirimize destek olalım.